Selamlar Türkiye'm, ben Mete. Bugün arkadaşlar M S P'de Dünya Turu'nun ilk bölümünde, yeni serimiz olan Dünya Turu'nda ilk durağımız Polonya serverı olacak arkadaşlar. Polonya'daki insanlar çok samimi ve çok sevecen insanlarmış. Ve ayrıca M S P'nin en iyi oyuncuları ve en eski oyuncuları da Polonya serverında. Bakalım nasıl bir servermış, nasıl iyi bir yer miymiş, oynanabilecek bir yer miymiş? Bu videoda onlara bakacağız arkadaşlar. Daha fazla böyle videoları istiyorsanız kanalıma like atıp yorumlara abone olmayı unutmayın. Katıl butonuyla da beni destekleyebilirsiniz. Şimdi fazla konuşup kafanızı şişirmeden gelin videoya geçelim. Buradan Graj Teraz yazan yere tıklıyoruz. Bu kayıt ol anlamına geliyor herhalde. Ayrıca alttan bir çeviri sekmesi açtım arkadaşlar. Ben şöyle tıklayayım. Buradan Polonya'daki arkadaşlarımla, <laughs> Polonyalı arkadaşlarımla konuşabileceğim. Bildiğiniz üzere, ki bilmiyorsanız söyleyeyim, aklınızın bir ucunda bulunsun. Polonya'da yaşayan insanlar Lehçe konuşur. Evet. Bilmiyorsanız hayatınızın bir yerinde karşınıza çıkarsa, aa xMetk bana bunu söylemişti diye aklınıza gelir umarım arkadaşlar. Altı alalım, karakterimizi oluşturmaya başlayalım. Saçımız yine benim saçım, evet, <laughs> en beğendiğim saçım bu. Bu kalsın böyle. E, sivitimizi böyle alırım. Pantolon olarak da böyle bir eşofman alabiliriz. Ayakkabı da şöyle bir sneakers. Of, çok güzel oldu. Buradan kabul ediyorum, oluştur diyor herhalde. Ogzrobione. Evet, doğru okudum umarım. Şimdi hemen ismimizi koyalım. xMetk diyelim. Evet, xMetk kullanıyormuş. Abi aranızdan hangisi aldı oğlum Polonya'da benim ismimi? Her neyse, xMetk e, otuz bir otuz bir otuz bir. Buraya hemen şifremizi de yazalım ve kabul ediyorum, hesabımı oluştur. Yani Uceptuje Odworz Moje Konto. Evet. Evet. <laughs> Doğru okudum umarım. Tıklayalım arkadaşlar ve hesabımız oluşturulsun. Bu arada şunu da yazayım da. Bu arada videoya giriş yaparken bayağı sorun yaşadım. Ee, girdim olmadı falan bir sürü şey. Her neyse, hesabımız oluşturulsun arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Gününüz güzel geçiyordur ve evde vaktinizi güzel değerlendiriyorsunuz. Ders çalışmaktır, oyun oynamaktır, M S P oynamaktır en önemlisi. Şöyle hemen hediyelerimizi de alalım. Sesi de kapatalım buradan. Nefret ediyorum M S P'nin sesinden. Okey diyelim ve böyle M S P'ye giriş yapmış olduk Polonya serverına. İlk olarak neye bakalım? Dile bakalım ilk önce arkadaşlar. Lehçeyi eleştireceğim bir yandan. Vibers Colori Switch Nagrod. Evet, bu ne anlama geliyor bilmiyorum. Türkçesini de unuttum ya. Level birde ne veriyordu ya? Ne yazıyordu ki acaba? Od bir süperdi herhalde. Evet. Odbiars. Evet. Bakalım ne, ne, ne demekmiş? Odbiars. Almak, evet. Teşekkür ediyor herhalde. Alıyor falan herhalde. Herhalde, herhalde. Lehçe dili biraz karışık bir dil. Yani Türkçe'ye göre karışık bir dil. Çünkü Türk aksanı ile Lehçe aksanı pek uyuşmayabiliyor arkadaşlar. Tamam, Lehçe dili alışırsanız çok güzel bir dil diyelim. Ve devam edelim. İlk olarak chat'e tıklayalım. Buradan bir kafedeki arkadaşlarla sohbet etmeye çalışalım. Kafe ne demekmiş? Kawiarnia, Sahil Plaza, Mağaza Centrum Handlowy, Skate Park, Metropolitan Holiday, Club V I P Park Yazvarzika. Ya bir bakıma aslında İngilizceye de benziyor lehçe. Buradan hemen kafeye tıklayalım arkadaşlar ve kafeye giriş yapalım. Bakalım Polonya'daki arkadaşlarım bizim hakkımızda ne söyleyecek. Burada farklı farklı insanlar var. Aa, Zexsky bir şey paylaştı. Ne paylaştın kanka? Ne diyorsun? Şu an sanki çok lehçe biliyormuşum gibi tıklıyorum bir de. Navi Rak, Navi Aynova Ti Zajı. Evet, tam vıcı vıcı diye okunacak dilmiş bu arada. Evet kanka, teşekkür ederim. Aslında Polonya'daki Zexsky'de Türklerdeki Zexsky'den pek bir farkı yok. Yani şu tipe baksanız arkadaşlar, nerede görsem tanırım açıkçası. Hiç de hoşlanmam, tipe bak ya. Git gözümüzün önünden Zexsky. Hem bakalım burada bir sürü arkadaşım var, böyle dans ediyorlar falan filan. Şöyle bir karşılaştırma yapmak istiyorum. M S P Türkiye'deki kafelerde genelde çok noob insanlar oluyor. Yani oynamayı bilmiyorlar, böyle kendilerini küçük düşürüyorlar falan. Çok değişik hareketleri var M S P Türkiye'de yeni başlayan arkadaşlarımın. Ama buradaki insanlar sanki biraz daha profesyonel gibi, hiç değilse dans etmeyi falan öğrenmişler. Güzel gidiyor, evet evet. Burada bir arkadaşım bana istek attı. Vay. Hemen kız düşürdük. Bakın bakın. Hemen kız düşürdük arkadaşlar M S P'de. Çok güzel ya. Kabul et. Sana yazalım biz. Gel bakalım. Aa, level iki olduk. Şu saçı al bakalım. Şöyle gel abi. Bir şey çıktı karşımıza. Ha evet, bu Türkiye serverında yok arkadaşlar ama yakın zamanda gelir herhalde diye umuyorum. Burada bize hangi tarihte doğduğumuzu soruyor. Yani ben hemen buradan şöyle ezber mantık şöyle seçiyorum. Hop aşağıya da in. İn aşağı oğlum, aşağı in aşağı. İn, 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 in. Kabul edelim. Burada şunu demek istiyor arkadaşlar. Kaç yaşında olduğunuzu soruyor. Ona göre M S P'de sohbet edebilmenizi sağlıyor herhalde. Okey diyelim ve umarım yakın zamanda M S P gelir çünkü gelmesini çok isterim. Hoşuma gitti böyle bir şey yapmaları. Ki bu bir sürü yabancı serverda da var açıkçası. Her neyse biz Polonya serverına odaklanalım. Ee, Olga'ya yazalım şimdi. Ne yazalım Olga'ya? Selam yazalım. Evet, selam. Selam ne demekmiş lehçede? Dijan Dobr Dobri. Seni kopyalayabilir miyim? Tamam. Sana selam yazalım kankam şöyle. Gönderelim. Bakalım bizi nasıl karşılayacak? Acaba iyi mi karşılayacak yoksa direkt <laughs> engelleyecek mi? Çünkü genelde Türkiye'de öyle oluyor. Bir kıza selam yazdığınız zaman direkt engelleyebiliyorsunuz. Kızın o anki ruh haline bu ara. Bu, bu ara. Bir dakika, ne? <laughs> Ağzım lehçeye döndü bir anda. Bir anda lehçe konuşmaya başladım. No dobri. No dobri dedi. No dobri ne demek? Şöyle bakalım. No dobri. Tamam dedi. Bana niye tamam dedin ki?
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Niye tamam dedin oğlum? <laughs> Selam verdim. Nasılsın? E, dostum diyelim. Şöyle. Ne demekmiş bakalım nasılsın dostum? Jaxie Mas Kolago. Evet. Sana gönderelim bunu. Jaxie Mas Kolago. E, o da bize şey diyecek herhalde. Ben de iyiyim. Makalago, Kolego falan. O, o tarz bir şeyler <laughs> söyleyecek herhalde. Yine ben anlamayacağım ama. Kafedeki görüşlerime göre işte başta bahsettiğim gibi insanlar biraz daha kaliteli içerik yapıyor. Yani şöyle diyeyim. Kaliteli bir sohbet dönüyor diyelim kafede. Evet. Gerçi pek insanlar konuşmuyor ama Jackie Kolego X T.
Jackie Kolego X'te. Bana niye güldün lan? Ben ne dedim sana? Jackie Kolego. Çevir bakalım ne demek? Ne arkadaşı? Kola Zanko Jack Juz. Senin klavyen nece oğlum? Benim klavyemde öyle şeyler yok. Aa, offline oldu. Beni mi engelledin lan? Aa yok, engellememiş. Bir an engelledi zannettim ya. E ne demek bu Kola Zanko Jack Juz? Dur yazalım. Kole Zanko Jack Juz. Arkadaş nasıl zaten? Ne arkadaşı? Arkadaşın değil miyim mi ben demek istedi acaba? Ee, Allah Allah. Beni, beni üzüyorsun ya. Bunu Türkçe yazacağım kanka. Beni üzüyorsun. Hiç hoşuma gitmedi ya. Bu ilk kızımızdan terslendik arkadaşlar açıkçası. Bu arkadaşı yazalım. Buna da diyelim ki selam yazalım gene. Selam ne demekti? Öğrenmem lazım bunları abi. Ben dünya turu yapıyorum şu anda. Selam. Lehçede Dijan Dobri. Aynen. Dijan Dobri. Bekleyelim bakalım. <laughs> Belki cevap verir arkadaşlar.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, cevap vermedi. Her neyse, bu kafede pek insanlar konuşmuyor. Bunu sevmedim çünkü M S P Türkiye'de insanlar genelde çok sohbet ederler. Hatta kavgalar kaçınılmaz oluyor arkadaşlar. Ee, bak diğer arkadaş geri geldi buraya. Aa bu arada bu arkadaş da istek atmış. Vay be. Direkt insanlar istek atıyor. Çok iyi lan bu. M S P yani Türkiye serverında olsan bir kızın isteğini yani bir kızdan istek almak herhalde tavan seviye ya. İleri seviye bir şey yani. I am from From değil lan, from Turkey. Oğlum lehçeye geç, İngilizce de yok. İngilizceye de geç, Türkçe de yok bende. Yarım yamalak. A iki Türkçem var lan. Buradan sahile girelim. Bakalım sahildeki insanlar nasılmış. Umarım sahildeki insanlar bari sohbetleşiyordur yani. Bu arkadaşımın da isteğini şöyle kabul edelim. Kabul etmemişim herhalde. Kabul ettim mi? Etmişim ha. Tamam. Ama gözükmüyor. Evet, e, insanlar çok hareketli diyeyim. Evet. Birileri dans ediyor, böyle hareket ediyorlar falan. Başka bir sahile gidelim. En azından aktif oyuncular. Aynen. M S P Türkiye'de böyle kafeye giriyorsun abi. İnsanlar böyle bakıyor. Böyle böyle. Biri oradan bakıyor. Biri buradan bakıyor. <laughs> Hu hu falan. Sohbet sarmıyor pek ama gerçi burada da sohbet sarmıyor. Hey, napiri falan diyorlar. Ben hemen buraya Dija Dobri selam diyorum. Hey hey selam. Ne haber? Arkadaşlar Türkiye'den geldim. Şöyle hatta şey yazalım. Türkiye'den geldim yazalım. Türkiye'den geldim. Bu Türkiye'den geldim demek herhalde. Türkiye'den geldim. Aynen tamam. Gönder abi. H K falan bir şeyler diyorlar ama yani şu an onu çeviremeyeceğim. O K G X D dedi. Tamam pekala. Ben bir YouTube videosu çekiyorum ve şu an kayıttasın. Selam ver diyelim. Şöyle bayağı uzun bir şey yazdım. Bunu kopyalayalım, gönderelim abi. O too super. Buraya da gönderelim abi. Belki insanlar farklı bir şey söyler ya. Bakalım ne yazacaklar ya, merak ediyorum. Herhalde terslemezler ya. Misafir kabul ediyorlardır arkadaşlar. Gerçi biz Türk milleti olarak çok misafirperver insanlarız ama genelde şöyle oluyor arkadaşlar, yabancı birini gördüğümüzde dediklerimizi tekrar etmeye çalışıyoruz. Hey, repeat after me.
Yeah, of course. No, what? Ben bir maymunum. Ben bir maymunum. Genelde böyle oluyor arkadaşlar. <laughs> Evet, bir cevap alamadım herhalde veya kaçırdım. Her neyse buraya da geç. Açıkçası şunu söylemek gerekirse arkadaşlar, Polonya'daki insanlar çok samimi insanlarmış. Baya baya <laughs> samimilermiş. Şu anlamda samimi. Mesela arkadaş olmayı çok istiyorlar. Ama arkadaş olduktan sonra ne arkadaşı diye soruyor kız bana. Bu hoşuma gitmedi. Yani Türkiye'de olsa hiç değilse isteğimi kabul etmezdi kız falan. Yani olsun abi. Bu, bunlar da geçer ve zamanla. Kapatalım abi. Zeksika'yı buranın yine çok soğuk. Aynı Türkiye'de olduğu gibi. Boş verin Zeksika'yı zaten. Ondan hiç hayır beklemeyin. Pixie Star'da e, vıcı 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 vıcı. Bu da burada bir şeyler sayıklıyor, söylüyor ama yine ben bir şey anlamadım. Aynen, aynen. Pixie Star da aynı bildiğiniz gibi arkadaşlar. Yani serverdan server'a değişiklik yokmuş. Ama e, dediğim gibi M S P oynayan oyuncuları Polonya'nın gayet iyi insanlar gibi duruyor. Bu kadardı arkadaşlar. Başka bakmam gereken bir yer var mı? Oyunlarına bakalım. Oyunları neceymiş? Quiz'e tıklayalım. Bakalım burada test çözelim bakalım. Belki doğru bilirsen. Ktoro, Aktorto, vıcı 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 bir şeyler. Jennifer Lopez çıktı. Ne sordu bilmiyorum ama yine bir şey sordu. Acaba ne arkadaşlar? Vıcı vıcı Wilk diyor. Bence a piti piti karamela sepeti. Mozart. Gloss, Podoklan, Potmis, Piggy, Just, Ataksı, Glossum, Ktoreş, Postacı. Postacı. Aa Türk. Hmm, ne oyunu olabilir? Yodi. Aa doğru bildik lan. Oha kimse bilemedi, biz bildik. Yavaş yavaş içimden bir Polonyalı çıkıyor. Testi de beş yüz I Q aklımda bilmiş durumundayım. Lehçe bilmiyor olabilirim ama aslında çok zeki biriyim ve lehçe bilmesem de testleri çözebiliyorum. Süper bir şey. Her neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Videoyu beğendiyseniz kanalıma like atıp yorumlara abone olmayı unutmayın. Ve bundan sonra istediğiniz serverda yorum kısmında yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize bay bay.
Враг сзади по левому флангу! Противник на северо-востоке! Противник северо-запад! Противник на юге! Они атакуют с юго-востока! Замечен противник на юго-западе! Вражеская...